Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cam krikosunu tamir etmeye gideceğim. Ee, sağ camlar süper fakat sol camlar çok kötü. Ben daha önce bunun tamirini falan yaptım. Hatta e, şu anda sökük e, sağ kapının plastiği, arka kapının. Vidaları da bu kutunun içinde. Aynı zamanda bir de bu e, sol cam da açılıp kapanıyor veya bazen kapanmıyor falan. Bu sol camı da e, hallettireceğim. Bakalım böyle bir video çekeyim dedim. Sağ camlar büyük ihtimal değişmiş ya da onarılmış. Bilmiyorum. Sağ camlar süper. Sol camda arka camı söktüğümde teli çok kötü olmuş, dolanmış. Bu arada ben tüm tamir yöntemlerini denedim. Pirille sildim, yağladım. E, işte e, ne bileyim bir sürü bütün hem camın dışından hem camın içinden e, hani çok fazla sökmeden, cam mekanizmasını sökmeden o teli falan yağladım. O makarın içini falan yağladım. Fakat yine e, o şekilde bir şekilde halledemedim. O yüzden şu anda hallettirmeye gidiyorum. Bakalım. Yine sanayide görüşürüz. Şu anda birkaç yere geldim. Ee, şu cam krikosunun mekanizmasını falan tamamen e, sökülmesi gerektiğinden bahsettiler. Zaten aslında ben söktüm. Bakın aslında şu anda her şey sökülü. E, vidalar da kutunun içinde. Geri kalan şeyler de burada. Sadece toplanacak. Yani ben e, topladım aslında bir kısmını da işte bir iki parmak açık kalıyor. Tam e, toplayamadım. Şu anda bakalım birkaç kişi e, birkaç yere daha gideceğim. Öyle yine videoya devam ederiz. Ve e, bu arada da çok e, fazla fiyat istiyorlar. Belki daha uygun bir yer bulursam, biraz daha düzgün bir yer. Bakalım yine videoya devam ederiz. Şu anda bakalım böyle bir yere geldim. Arka cam için arka cam için iki yüz elli, ön cam için iki yüz elli T L istiyorlar. E, kriko komple o e, şey teli falan değişecek. Herkes zaten burayı tavsiye ediyordu. O yüzden buraya geldim. Şu anda da hatta arka camı yapıyorlar. E, burası da zaten sökük. E, sonra da ön camı da yapacak. Takacak. Geri kalanlarını ben toplayacağım. O şekilde işlemler devam ediyor. Şöyle göstereyim. Arka kapıyı da göstereyim. Ortam şöyle. Neyse yine video devam ederiz. İşlemler devam ediyor. Şu anda sol arka taraf böyle. Malzemelerin hepsi bu kutunun içinde. Geri kalan parçaları. Arabanın dışı da orada. Şimdi şu arka tarafı bittikten sonra ön tarafını da e, bakacağız, kontrol edeceğiz. Öyle o şekilde işlemler devam ediyor.
Etrafı da göstereyim. Bu arada Brembo. Brembolar gözümden kaçmadı. Artı elli H P. Artı elli beygir. Ama bir fren kaliperine bakın. Ondan sonra bir de Brembo'ya bakın. Yani fake olduğu çok belli oluyor. Zaten bu jantlara göre çok büyük kalmış. Ben olsam böyle bir araba hiç böyle bir şey taktırmazdım. Ama kendi zevki. Ama Brembo'lar artı elli H P dediğim gibi. Böyle bu şekilde Alfa ile yine sanayi günlükleri. Yine devam ederiz. Arka cam şu an ne oldu? Sıran camla. Ön kapının olduğu yerler sokuluyor. Şimdi motoru söktük. Ön cam motorunu. Ee, kömürleri bitmiş. Şimdi motorunu değiştireceğiz. Bunun Doblo ile aynıymış. Öyle bakalım. Ondan sonra şu anda başka bir sorun yok gibi duruyor. Ee, motorun kömürleri bittiğinden dolayı o yüzden e, sıkışıp kalıyormuş. Zaten çok zayıftı bu. Ben dedim makarasından falan mıdır diye. Motoru değiştirdikten sonra yine devam edeceğiz. Motoru değiştirdik. Şu anda işlemler bitti.
Evet, onları.
Toplandı.
Abi Özlem sen arar mısın? Ben aramayayım. Gerek var mı? Özlem Palmi. Dört dört. O Sedat'ın Opel vardı. O da iki gün sonra. Yani yarın gün yok. Dedin ya dün sana bir Opel vereyim.
Arka süper oldu. Ön biraz yavaş takılıyor arada ama açılıp kapanıyor.
Yarın
Önde bu şekilde buralarda toplandı. Şu anda işlemler tamam. Videonun kapanışını yapamadım. Orada da çok ses vardı. Çok da video çekemedim. Şimdi şöyle göstereyim. Ee, bu sol ön camın şeyi değişti. Cam motoru değişti. Derinin kömürleri bitir, e, bitmiş. E, kömür değişimi de olmuyormuş. E, Doblo'nunkiyle aynıymış. Fiat Doblo'nunkiyle aynıymış. E, bu ön cam motoru değişti. E, aynı zamanda buranın bakımı da yapıldı. Ondan sonra sağ bu mekanizma tamir edildi. Bunun motoru falan sağlanmış. O şekilde ondan sonra e, daha tabii ufak tefek birçok şeyler yapıldı. E, silikon sprey sıkıldı tüm camlara. Ondan sonra İbrahim abiye teşekkür ederim. Eli değmişken işte kapıları falan yağladı.
E, elindeydi işte, gördüğü ufak tefek şeyler yaptı. İşte burada fitil falan sarkıyordu, onu falan yaptı sağ olsun. E, bunun gibi bir sürü ufak tefek şeyler yaptı. Çok teşekkür ederim. E, onlara tekrardan buradan İbrahim abi ve diğer çalışanlara. E, şu anda şöyle göstereyim. E, zaten sağ camlarda sorun yoktu. Onları da silikon e, sprey sıktık. Şöyle şu şekilde. Bu şekilde. Gayet rahat açılıp kapanıyor. Aç, açılıp kapanıyor. E, sol arkaya da göstereyim. Sol arkaya da bakın şu şekilde. Gayet rahat iyi bir şekilde açılıp kapanıyor. Bu cam da aynı şekilde açılıp kapanıyor. Tüm camlar oldu. Ee, bu şekilde videonun kapanışını yapayım dedim. Şöyle gerçi çok karanlık, hiçbir şey gözükmüyor ama. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İbrahim abi ve diğer çalışanlarına tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.